Merhaba arkadaşlar. SolidWorks Türkçe eğitim setine hoş geldiniz. Biz şimdi arkadaşlar eğitim setimizde iki bin on sekizde e, yapacağız. Sizde eğer iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on yedi varsa oradan da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yine iki bin yirmi varsa da oradan da devam edebilirsiniz. Eğitim setini takip edebilirsiniz. Eğer sizin elinizde iki bin on sekizden daha önceki sürümler mevcutsa bu eğitim setiyle o yazılımı kullanarak da SolidWorks'u öğrenebilirsiniz. Bir diğer konu arkadaşlar, şimdi bu eğitim setinde nasıl bir işleyiş yapacağız? Öncelikle iki D çizim, sonra üç D tasarım, montaj, teknik resim, e, olarak devam edeceğiz. Montaj bölümüne bazı animasyonlar da ilave edebiliriz. Teknik resimde de arkadaşlar, e, bu eğitim setinin amacı arkadaşlar bu ilk kısmı tamamlamış olarak sunmak. Sonrasında arkadaşlar kalıplama modülü, yüzey, surface modülü olabilir. Veyahut saç metaller yani sheet modülü olabilir. Bunlarla ilgili de eğitim videolarını ilerleyen süreçte eğitim setinin içerisine ilave edebilirim. Amacım burada bol örnekli bir eğitim seti seçmek. iki D tasarımı bitirdikten sonra bütün komutları tek tek öğrendikten sonra bu komutları nasıl kullanacağımıza dair karmaşık tabir edebileceğimiz teknik resim örnekleri seçip bunlarla çalışacağız. Sonra arkadaşlar üç D tasarıma geçeceğiz. Uygulamanın tüm komutlarını öğrendikten sonra öğrendiğimiz komutları kullanabileceğimiz üç D tasarımda çizmek. Ee, örneğin buradaki J P G ya da P D F dosyalarını paylaşıp bu dosyalar üzerinde üç D tasarımları kolaydan zora olmak üzere bol bol örnekle yapacağız arkadaşlar. Ee, bu iki bin on sekiz eğitim seti içerisinde süreci uzatacak boş konuşmalardan kaçınacağım. Amacım burada öğrenmek, öğretmek. Kimsenin zamanını çalmak değil. Ee, bu yüzden eğitim seti biraz hızlı ilerleyebilir. Bu SolidWorks'un kullanım mantığına dair arada ipuçları vereceğim. Ee, eğitim setinde bitmeye yakın SolidWorks e, ipuçları diye bir bölüm oluşturabilirim. Yani bu pratik kullanmaya yönelik örnekler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, sürece e, yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Eğitim setine yavaş yavaş giriş yapalım. Şimdi e, bu uygulamayı açtığımız zaman arkadaşlar açılma süreci tamamlandı. Karşımıza çıkan ekran bu şekilde arkadaşlar. Şimdi SolidWorks'un şu özelliğinden bahsedelim arkadaşlar. Ee, burada bakın bir raptiye işareti var arkadaşlar. Bu sabitlemeye yarıyor. Bu raptiyeyi sabitlediğimde menü burada kalıyor. Yine bakın aynı şekilde sağ tarafta da aynı raptiye işareti var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Burada e, raptiyeyi AutoShow hale getirdiğimizde, yani üzerine geldiği zaman ekran tam olarak kullanılabiliyor. Ee, burada sol üst köşedeki arkadaşlar bu raptiyeyi açık bırakırsak çalışma alanımıza etkisi yok. Bunu açık bırakabiliriz. Rahat ulaşım sağlayabiliyoruz. Sağ taraftaki işaretle raptiyeyi kaldırdığımız zaman da ekranda görüldüğü üzere çalışma alanımız daha geniş oluyor. Burada yeni dosya açmak için arkadaşlar iki farklı yöntem var. Burada dosyaya geldiğim zaman yeni ve aç seçenekleri ortaya çıkıyor. Aç seçeneği daha önce çalıştığımız dosyayı açmak için, bu dosya üzerinde değişiklik yapmak için e, devam etmek üzere arkadaşlar. Yeni ise yeniden bir proje başlatmak, sıfırdan bir çalışma başlatmak için kullanacağımız seçenek arkadaşlar. Sadece buradan değil, aynı zamanda şuradan yeni işaretine tıklayarak da arkadaşlar aynı ekrana ulaşabiliyoruz. Yine burada karşımızda üç tane seçenek var. İlki parça. Burada sıfırdan bir projeye başlatıp iki D tasarımla yolumuza devam ettiğimiz seçenek arkadaşlar. İkincisi montaj, yani assembly. Burada daha önce yaptığımız katı çalışmalar, yani iki D katılaştırma komutlarını kullandık. Katı e, parçalar elde ettik. Bu cisimleri daha sonra biz montajını yapacağız. Assembly montajı. Bu bunu burada kullanıyoruz. Bir diğer arkadaşlar teknik resim, yani drawings modu. Çalışmalarımız bitti. Artık bunları teknik dosyalar haline aktarmak istiyoruz. Teknik resimini çizeceğiz. O zaman da drawings seçeneğini, yani teknik resim seçeneğini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu yeni bölüme girmeden önce e, sağ tarafta toolbarları da sağ taraftaki menüde ne var diye bakalım arkadaşlar. Bakın burada e, toolbox'ımız var. Bakın burada arkadaşlar burada buraya tıkladığımız zaman e, işte cıvataların belli standartları. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar bizim montajlarda kullanacağımız şeyler arkadaşlar. Herhangi bir standartta herhangi bir somunu, civatayı, pulu veyahut e, set screw'u alıp montajımıza hazır şeklinde kullanmak için ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Her defasında yeni bir somun, pim, civata çizmek zorunda kalmak zorunda kalmayacağız. Eğer arkadaşlar bunu eklediğim zaman ben şimdi biraz iki üç dakika belki zaman alabilir. Bilgisayarın hızına göre değişebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Ee, bunun açılmayı eklediğiniz zaman da açılana kadar beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine burada dosya gezginimiz var. Ee, burada paletimiz var arkadaşlar. Yine aynı şekilde. Yine burada da arkadaşlar burada kullandığımız katı cisimlerin üzerindeki kaplamalarımız var. Görsel iyileşmelerimiz var. Materyaller atılma kısımlarımız burada arkadaşlar. Yine buradan seçeneklerden e, ayarlarımızdan değiştirebiliyoruz. Bu üzerine geldiğimizde tekrar bunda e, ilerleyen süreçte de bunları ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi e, yavaş yavaş komutlarımıza doğru giriş yapalım arkadaşlar. Eğitim setimizde. Ne yapıyoruz? Çizim ekranımıza giriş yapalım. Yeni diyorum arkadaşlar. Parça diyorum ve tamam diyorum ve giriş ekranına giriş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şunu söyleyelim arkadaşlar. Bütün buradaki komutlarımın hepsi Türkçe. Ee, benim size tavsiyem arkadaşlar, burada e, İngilizce olan e, programı kullanmanız. Çünkü bazı Türkçe komutlar tam karşılık bulamayabiliyor. Yani Türkçeleştirmeleri çok fazla iyi olduğunu söyleyemem. İkincisi arkadaşlar, SolidWorks'u SolidWorks'u geliştirmek istediğiniz zaman bulacağınız internet üzerinde eğitim setleri, Udemy üzerindeki eğitim setlerinde, dokümanlarda birçok e, İngilizce komutlar üzerinden e, dokümanlar yapılıyor. Aradığınız e, komutları bir de arkadaşlar sadece görselleriniz üzerinden bulamayabilirsiniz. E, burada ileride göreceksiniz birçok komut buraya eklenecek. E, bu varsayılan şekilde olan komutlar. Bakın ben burada bazı komutları ekledim kendime göre. Bazı komutları çıkardım yine. Böyle bir durumda yine arkadaşlar İngilizce isimler üzerinden çalışmakta fayda var. Yani bu İngilizce bilmeniz gerektiği anlamına da gelmiyor. Ama daha makul olan, daha profesyonel olan tavır İngilizce üzerinden kullanmak olan tavır arkadaşlar. Ee, yine Türkçe de kullanabilirsiniz. Ee, yine bu kullanım tercihi sizin arkadaşlar. Türkçeden de devam edebilirsiniz.
Şimdi bakın arkadaşlar, burada hemen sekmelerimiz var. Bunlar modüllerimiz. Farklı farklı modül sekmelerimiz. Bunların arkadaşlar herhangi birisinin üzerine sağ tıkladığımız zaman bunları arttırabiliriz. Ee, işte mesela saçlarla ilgili yüzey modülleri ya da işte C A M modülleri gibi e, görebilirim. C A M arkadaşlar burada farklı bir e, program. C A M'i SolidWorks'e e, sonradan ilave ettiğimiz farklı bir program. Yine bakın burada arkadaşlar hangi kom komutları eklemek istiyorsam bunları ekleyebiliyorum. Ee, şimdi bakalım burada arkadaşlar profiller açalım. Saç levhayı açalım. Profilleri açalım. Kalıp araçlarını da açalım arkadaşlar. Bunlar bunları tekrar buradan kapatabilirim. Bu şekilde kullanmanız sizin açınızdan da daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi biz burada sol tarafa arkadaşlar buraya unsur ağacımız diyoruz. Bakın burada yaptığımız her işlem burada alt alta dizilecek. Burada gerektiği zaman istediğimiz komutu istediğimiz kademeden düzenleme yapabilecek miyiz? Bu sekmeleri ilerleyen eğitimlerde göreceğiz. Animasyon ya da montajda gördüğümüz zaman bu sekmeleri de göreceğiz ve kullanacağız arkadaşlar. Bu SolidWorks C A M ile ilgili SolidWorks C A M ile ilgili biz e, bu eğitim setinden sonra belki SolidCam e, eğitim videosu da çekebilirim. SolidCam entegre edebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki e, komutların tamamını göreceğimizi söyleyebilirim. Hatta ilave komutlarımız olacak. Bunları da tek tek inceleyeceğiz. Nasıl bulunduğuna dair, kısa yollarımız nasıl aktive edebileceğimize dair hepsini göreceğiz arkadaşlar. Buradaki butonlarımız tasarım esnasında bakış açımızı düzenlemek, bazı görmek istediğimiz kısımları görmek için kullanacağımız komutlar. Bunları da genelde üç D'de kullanırız ama iki D'de de bunları fazlasıyla ifade edebiliriz arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşlar bu görüntü stilimiz, buradaki komutlarımız da bu şekilde. Mesela buradan da arkadaşlar görünüm oryantasyonunda bakabiliyoruz. Bakın burada ko- koordinatımız da e, bu yüzeye göre değişebiliyor. Evet, şimdi yavaş yavaş e, çizim açma e, komutlarına bakalım arkadaşlar. Çizim açmanın birden fazla yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl? Birincisi arkadaşlar çizim sekmesinin üzerine gelerek tıklayabiliriz. İkincisi çizim üç B çizim seçeneğini yapıyoruz. üç B çizimi ileride göreceğiz. Çizimin üzerine tıkladığımız zaman sketch, yani bu arkadaşlar. Program bana diyor ki e, bu çizimi bana nereye yapmak istiyorsun diyor. Ön düzleme mi? E, İşte bakın şöyle tekerlek tuşuna bastığım zaman arkadaşlar diğer düzlemleri de görebiliyorum. E, mouse'un tekerlek tuşuna bastığım zaman arkadaşlar e, bu düzlemleri de görebiliyorum. Bakın bu hareketi nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bu hareketi farenin e, yani mouse'un tekerlek tuşuna basılı tutup hareket ettiriyorum. Bakın yine mouse'un tekerleğine e, ileri geri yaparak da arkadaşlar e, zoom hareketini yapıyoruz. Şu şekilde uzaklaştığı zaman ileri çeviriyorum. Bana doğru çevirdiği zaman da arkadaşlar yaklaşıyoruz. Şimdi ben çizimi tıkladım. Program bana diyor ki bu çizimi nereye çizeceksin? Bunlardan herhangi birine. Mesela ben ön düzleme tıklıyorum arkadaşlar ve işte karşıma artık bana koordinat merkezini koyuyor ve artık çizim yapabileceğim ekran geliyor. Kapatıyorum, vazgeçiyorum. Ya da ben bunu sonradan seçmek yerine gidiyorum ve ön düzleme tıklıyorum. Diyorum ki ön düzleme ben tıklıyorum ya da üst düzleme tıklıyorum. Ben de, ben de üst düzlem böyle gözüküyor. Düzgün hali bu şekilde. Topa basıp çizgi olsam bakın bu şekilde hareket e, ediliyor. Ve bakın buradan da tekrar arkadaşlar üstten bakarak aynı şekilde geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar öncelikle düzlemimi seçip çizime başlamam e, gerekiyor. E, yine e, bakın düzlemi hareketine hareket ettirebiliyorum. E, mesela yine buradan bir daire alalım. Ortadan çizdim. Çektim ve bıraktım. Bakın buraya bir çizim çizdim. Bu aslında neredeydi? Ön düzlemdeydi. Bakın şöyle. Bakın ön düzlemin nasıl durduğunu görüyorsunuz. Ön düzlemde bu şekilde duruyor. Diğer düzlemde bunlar doksan derecelik şekilde kesiyor gördüğünüz gibi. Ee, ben eğer Space tuşuna basarsam ve sonra gelip arkadaşlar şunu buna dik konumuna tıklarsam buna göre bakın bunu tam karşıma getiriyor. Mesela şöyle bozduk diyelim. Bunu ben tam karşıma nasıl alabilirim? Düz olmalı diye girişine girmeyeceğim. Space tuşuna basacağım ve buna dik haline geleceğim. Ve bunu e, oryantasyonumu çok daha rahatlıkla girebiliyorum. Ya da üst düzleme bakacağım. Yine Space tuşuna bakıp bunu dik hale getireceğim. Bu şekilde tam karşıdan kolaylıkla bakmış olabiliyorum arkadaşlar. Bu da çizim esnasında kolaylık e, sağlamakta. Şimdi mevcut çizimi kapatalım arkadaşlar. Sol tarafta unsur ağacı olduğunu ve yaptığımız her şeyin burada e, olacağını size söylemiştim. Bunu şimdi sildim. Delete tuşuna basarak e, sildim. Şimdi herhangi bir düzlemde yeni bir sketch açmak için ne yapıyordum? Bir üst düzlem, ön düzlem ya da sağ düzlem seçebilirim. Ön düzlemi seçtim ve çizime, sketch'e tıkladım ve ön düzlem karşıma yerleşmiş oldu. Hemen şunu ifade edelim arkadaşlar. Burada düzlemin gösterilmesi adına sembolik bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen sizi aldatmasa zaten tıklayınca kaybolacak. Bizim düzlemimiz bundan ibaret değil. İstediğimiz herhangi bir e, yere çizebiliriz. Sonsuz bir alanımız var bizim. Bakın böyle uzaklaştığım zaman her yere çizebileceğimi burada gösteriyorum arkadaşlar. Bu sadece düzlemin duruşunu ve birbirine olan açılarını göstermek amacıyla bir görsel. Şimdi ilk komutumuz line. Line komutumuzu, yani çizim, çizgi komutumuzu çalıştırmak için bakın burada birden fazla seçeneğimiz olduğunu görüyoruz. İlkinden başladım. Line komutunu kullanmamız için önce tıklamak. Bakın tıkladım ve mouse'umu herhangi bir yere e, tıkladım. Bakın arkadaşlar. Bakın mouse'umu ikinci bir noktaya ulaştırdım. Bakın buradan da arkadaşlar şu şekilde bıraktım. SolidWorks bana diyor ki e, sen bu line'ı, çizgi komutunu peşin peşin kullanabilirsin. Yani o yüzden ikinci, üçüncü, dördüncü istediğim kadar noktaya arkadaşlar burada birbiriyle doğrusal olarak birleştirebilirim. Eğer kapatırsanız arkadaşlar bu katı cisim haline gelebilecek bir hal aldığını gösteren bir şekil